Gezimize Hapsiyaş Köprüsü ile başlayalım. Of, Dernek Pazarı ve Çaykara güzergahı üzerinde bulunan tarihi köprü, Abdülaziz Sandıkçı tarafından bin dokuz yüz otuz beş yıllarında yapılmış. Köprünün yapımında büyük ahşap kütükler kullanılmıştır. Cumhuriyet döneminden kalan köprü, o zamanki yıllarda insanların yaya, araç ve hayvan geçişleri için inşa edilmiş. Kemere benzeyen geometrik biçimli tasarımı sayesinde geniş dere yatağına başarılı bir şekilde asılmıştır. Bölgede başka bir örneği bulunmaması nedeniyle bin dokuz yüz doksan altı yılında anıtsal eser statüsünde tescil edilmiş. iki bin iki yılında Trabzon Valiliği aslına uygun olarak göze hitap eder şekilde restore etmiş. Bölgede başka bir örneği bulunmaması nedeniyle bin dokuz yüz doksan altı yılında anıtsal eser statüsünde tescil edilmiş. iki bin iki yılında Trabzon Valiliği aslına uygun olarak göze hitap eder şekilde restore etmiştir. Hapsiyaş Köprüsü çatısının kırmızı renkli olması sebebiyle günümüzde Kiremitli Köprü olarak anılıyor.